Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'ye yönelik olarak güvenlik uyarısı yayınlayan ve bu çerçevede Türkiye'deki bazı diplomatik temsilciliklerini ve konsolosluklarını geçici olarak kapatan 9 ülke tepkilerin odağında. Özkan Tamirak, Ajan Savaşlarında Dost Ülke İhaneti başlıklı yazısında şunları kaydetti: İşin aslını araştırdım. Türkiye'nin en yakın dostlarından olan bir ülkenin istihbarat elemanı İstanbul'a geldi. Gelmesinin amacı ise kendisine Suriye ve Kuzey Irak'ta istihbarat sağlayacak bir muhbir arıyordu. Belirlediği kişiyle ön görüşmelerini yaptı. Bu şahsı kısmen de olsa kandırmayı başardı. Bu kişinin cep telefonundan İstanbul'a ait bazı fotoğrafları aldı. Özellikle Beyoğlu'ndaki azınlıklara ait yerlerin bilgilerini ve görüntülerini topladı. Ancak işler planladığı gibi gitmedi. Muhbir yapmak istedikleri kişi bu teklifi kabul etmedi. Bütün olaylar zinciri bundan sonra başladı. Ne yapsalar da ikna etmeyi başaramadılar. Bu kişi hemen Türkiye'yi terk etti. Ama dost dediğimiz ülkenin apanlarının bilmediği bir şey vardı. Türk istihbarat birimleri tüm bu görüşmeleri adım adım takip ediyordu. Her anları görüntülenerek kayda alındı. Verilen görevi başaramayan ajan bu defa intikam peşine düştü. Kendisine ajanlık yapmayı kabul etmeyen şahsın isminin de bulunduğu bir liste hazırladı. Bu şahısın cep telefonundan aldığı fotoğrafları da dosya ekleyerek bir saldırı planlarının olduğunu iddia etti. Bu notları başka ülkelerin istihbarat birimlerine de servis etti. Düzmece istihbarat raporunda adı geçen 17 kişi İstanbul İstihbarat Polisleri tarafından gözaltına alındı. Tek tek geçmişleri, bağlantıları, temas ettikleri kişiler incelendi. 4 gün sorgulandılar. Evlerinde ele geçirilen bütün materyaller titizlikle incelendi. Herhangi bir terör örgütüyle bağlantıları bulunamadı. Sözde dost ülkenin ajanının karanlık planı da suya düştü. Türkiye'de terör eylemi tehdidi iddiasıyla konsolosluklarının çalışmalarına ara veren Amerika Birleşik Devletleri'nin de aralarında olduğu 9 ülkenin büyükelçisi dün akşam saatlerinde Dışişleri Bakanlığı'na çağrılmıştı. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgilere göre, bakanlığa çağrılan Amerika Birleşik Devletleri, Hollanda, İsviçre, İsveç, İngiltere, Almanya, Belçika, Fransa ve İtalya'nın Ankara Büyükelçileri ve temsilcilerine konuya ilişkin tepki aktarılmış ve Türkiye'de bulunan tüm diplomatik misyonların güvenliklerinin uluslararası sözleşmeler temelinde sağlandığı hatırlatılmıştı.